Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Burası Mola F M. Ben D J Siyahay. Bir radyo programında yeniden huzurlarınızdayım. Bana sosyal medya üzerinden kulak veriyorsunuz. Twitter, Instagram gibi. Artı Rüştü Akın'dan dinleyen can dostlarımız var, dinleyicilerimiz var. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Ve programıma D J Siyahay'la Siyah Hikayelerine hoş geldiniz diyorum. Bu kocaman alkışlar sizler için gelsin sevgili dinleyicilerim. <laughs> Bugün <clears throat> günlerden pazar ve bir hafta sonunu sizinle değerlendirmek için stüdyoya geldim. Yayını aldım. Bakalım programımız nasıl geçecek? Benim duygu halimi biraz biliyorsunuz. Bu aralar çok duygusalım. Fondaki müziklerden de belli oluyordur bu aralar. Şu an fonda Çelik Hercai şarkısı var. <laughs> Birazdan tamamı canlı canlı kulaklarınızda olacak. Hmm, bu arada programa girmeden önce bir konu belirledim. Konumuz da şuydu. Ee, belirlediğim konu sizlerle de hemen paylaşalım. Ee, konumuz ihanet. İhanetin her türlüsü ya. Yalan da bir ihanettir mesela. İhanet. Ee, biz bunları konuşalım. Yani sevginiz sizi başkası için sattı mı? Size ha- ihanet edip sırt döndü mü? Yaraladı mı? Biz bunları bir konuşalım isterseniz. Ee, sosyal medya üzerinden, Twitter, Instagram üzerinden fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Ee, <laughs> canlı canlı bağlanıp bu konu hakkında düşüncelerinizi beyan edebilirsiniz. Ee, ben Mola F M'de bu mikrofondayım. Siz oradan <laughs> beni takip ediyorsunuz ve destek veriyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle Instagram'a baktığımda Instagram'dan bize sevgili Canan yazmış. Ee, hoş geldin, sefalar getirdin. Kulağım yayında. Ee, keyifli yayınlar dilemiş. Ben de keyifli dinlemeler dileyim Canan'a. Instagram üzerinden tekrar bize sevgili Meltem yazmış. Meltem de e, dinliyormuş. Kendisine teşekkür edelim. Keyifli dinlemeler dileyelim. Ee, birazdan dediğim gibi Hercai Çelik'ten sizler için kulağınızda olacak. Ama şunu söyleyeyim ya da şarkı.